Gülsü'ye vardın mı? Annem nasıl? Çok şükür. Çok şükür. Yok daha başlamadı duruşma, biz bekliyoruz. Tamam. Ben haber veririm. Görüşürüz, bay bay. Annem iyiymiş. Çok şükür. Sadece en kısa zamanda iyi haberler almak istiyormuş. İyi haberlerini veririz inşallah.
Gene iyi dayanıyor kadıncağız. Başına gelenlerden sonra.
Başlayacağım şimdi senin laf sokuşlarına ha.
Gediz. Sancar. Abi. İyi misin?
Anam nerede? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok. Adliye koridorlarında kalbi yorulmasın diye duruşmanın olduğunu söylemedik.
Sen bizi merak etme abi. Hepimiz iyiyiz. Aklın bizde kalmasın.
Yol açalım lütfen. Bir müsaade edin. Heyeti bekletmeyelim.
Sen niye inat ediyorsun da hem bizi hem kendini üzüyorsun? Ha? Doktor ameliyat olacaksın dedi, olacaksın. Onlardan iyi mi biliyorsun?
Boşuna konuşuyorsun Refika. Katır inadı var onda, katır inadı.
Gelmeyin üstüme. Zaten canım burnumda.
Yanlış mı diyor ana? Hem bak doktordu dedi. Allah korusun sonra çok geç olabilirmiş.
Orasını Allah bilir. Ben adaletin tecelli ettiğini görmeden, oğlumdan helallik almadan girmeyeceksin ameliyata. Girip de çıkmamak var.
Allah korusun ana ya.
Sancarımın gözünün içine bakacaksın, çıktığını bileceksin. Anca o zaman yatarın masaya.
İddianamenin kabulüyle sanık Sancar Efeoğlu'nun ağırlaştırılmış müebbet hapiste yargılanmaya geçilmesine, sanığa atılı suçun vasıf ve mahiyeti, mevcut delil durumu ve kuvvetli suç şüphesi nedeniyle tutukluluk durumunun devamına, duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine karar verildi.
Görüşmeyi unutma.
Tamam, merak etmeyin.
Avukat, niye bir şey demedin? He? Niye doğru dürüst savunmadın abimi?
Yahya Bey, iddianame henüz yeni kabul edildi. Bir sonraki duruşmada savunmamızı yapacağız. Bu arada Sancar Bey sizleri görmek istediğini söyledi. Ben cezaevi savcısıyla görüştüm. Ee, konuşmanıza onay verdi.
Ben Sancar'ı sonra görmeye giderim. Şimdi işim var.
Ne işin varmış? Yine ne çorapla öreceksin başımıza?
Kendine gel.
Ee, Sancar Bey, Elvan Hanım'ı da görmek istediğini söyledi.
Zehra da sizle gelsin. Ben gider alır Elvan'ı gelirim cezaevine.
Buyurun Zehra Hanım, gidelim.
Nare iyi misin?
Sen niye Sancar'ı görmeye gitmiyorsun?
Sancar'ı içeriden çıkarmak için babamdan o görüntüyü almanın bir yolunu bulmam lazım Gediz.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Müge'yi ara. Babam orada mı kontrol etsin. Eğer oradaysa otele gidip odasını arayalım.
Abla, Marina'da mısın? Güven orada mı?
Evet burada. Kahramanla toplantı halindeler. <sighs> Tabii tabii çıkacak olursa haber veririm. Kim bilir gene ne işler çeviriyorlar.
Sonunda. Her şey istediğim gibi gidiyor.
Sen Nare'yi buna nasıl ikna ettin?
Savcı Sancar'la ilgili ağırlaştırılmış müebbet istemiş.
Ne alakası var?
Eğer bu alakayı kurabilseydin, bu para benim değil senin hesabında olurdu.
Güven Bey, gene beni ayar ediyorsun. Etme.
Ya ortak, sen bu ara biraz fazla mı alıngan oldun ne? Hı?
Bütün parayı aldın. Sancar'ı içeri tıktırdın.
Sezar'ın hakkı Sezar'a demek lazım. Sen gerçi daha çok Brutus'sun da. Şimdi neyin peşindesin? Sırada ne var?
Konağı bana devredeceksin. Ben de ederinin iki mislini ödeyeceğim sana.
Konak benim derdim değil. O kadar paraya satarım da. Ama sen ne yapacaksın içinde davar tavuk gezen konağa? Derdin ne?
Efeoğlu ailesine geri vereceğim.
Sen hasta mısın ya? Ha? Bu kadar zamandır intikam almak için Sancar'dan aldığım konağı benden alıp geri mi vereceksin?
Sen konağı aldın. Ben o köylünün yüreğini söküp alacağım. Onunla işim bittiğinde o konak onun mezarı olacak.